Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dünyanın en korkak hayvanının hikayesini anlatacağım. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yavru Vombat. Beni tanıyor musunuz? Ben yer altında yaşayan bir canlıyım.
Yavru Vombat, kahvaltı hazır.
Geliyorum anneciğim. Anne, biz neden korkunca bayılıyoruz? Neden yer altında yaşıyoruz? Yavru Vombat, aynı bilim vombatı gibisin. Bilim vombatı ne demek ya? Anne.
Biz hayallerin peşinde giden, her şeyi çok merak edenlere bilim vombatı deriz, minik vombat.
Tamam anne.
Yavru Vombat parkta düşünmeye karar veriyor.
Ya şu bilim vombat olmak nasıl bir şey ya? Neyse kayıp. Ben bilim vombatı olacağım. Yuhu!
Yavru Vombat deney kitapları almaya kütüphaneye gidiyor.
Salyangoz, ben bilim vombatı olmak istiyorum. O kitaplar nerede? Hah, gel gidelim. Ah, şu kitabı alayım, şu kitabı. Şuna yetişmeye çalışayım. Ah, yetiştim. Aa! Ama da ağırmışsın be kitap. Ah, gideyim. Şurayı, şurayı açayım. Ya, bu deney ne? Aa, buldum, bunu yapacağım.
Anne baba size bir şey göstereceğim.
Bize şunu alayım. Şişireceğim şimdi. Ah, oldu tamam, bu kadar yeter bence. Harika bir anımız oldu be. <laughs>
Yavru Vombat yeryüzünde malzemeler aramaya gidiyor.
Bir, bir.
Apşu! Aman da korkaksın sen ha. Oh. Aman da korkaksın sen be.
Yavru Vombat sözlerine üzülerek odasına kapanıyor. Kirpi Vombat'ın ziyaretine geliyor.
Merhaba, ben Vombat'ın yanına geldim. Vombat!
Geliyorum anneciğim, ne oldu?
Aslan ağacın üzerine çıkmış ve inemiyor.
Aa, hemen yardım etmeliyiz. Hadi gidelim.
Ama ben pek umursamadım.
Ya biz onun gibi olmayalım. Hadi gidelim gidelim gel.
İmdat, kurtarın beni, imdat.
Dur kurtarıyorum, bekle. Fi.
Efendim?
Şunu hortumuna bağlasana.
Neden ki?
Şimdi sen bunu hortumuna bağlayacaksın ve gevşettikten sonra aslana gidecek. Sonra onu alta çekeceksin ve aslan kurtulacak.
Wow.
Aa!
Aman da korkaksın sen.
Amma da çok konuştunuz ha. Kurtarın artık beni. Tamam, kurtarıyoruz, tamam.
Yaşasın, kurtuldum.
Aa.
Aman da korkaksın sen.
<laughs> Muah anne. Muah, muah, muah.
Hikayemiz burada sona erdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.